Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir ayna daha. on sekiz Eylül Perşembe bülteni ile karşınızdayım. Bu videoyu erken çekiyorum. O salı günü öğleden sonra saat beş gibi çekiyorum. Dolayısıyla salı ve çarşamba neler oldu bilmiyorum ama hala o maçların videoları yayında. İzlemeyen arkadaşlar mutlaka izlesinler. Çok güzel maçlar var. Özellikle Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin maçı var. Bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyip görelim. Fenerbahçe umarım yüzümüzü güldürür. Goller yönünden, taraf yönünden güveniyoruz. Umarım Fenerbahçe'miz bizim bizi mahcup etmez. Tabii işi zor mu? Ee, aslında çok da zor değil. Alanyaspor'la oynuyor. Umarım güzel bir gün geçirir diye ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, ücretsiz Telegram grubumuzu hatırlatalım. <coughs> Oraya mutlaka sizleri bekliyorum. Linkini de e, yorumların altına sabitleyeceğim. Oraya tıklayarak gelebilirsiniz. Hazır gruplardan da bahsetmişken de şuraya da öyle grupların listesini bırakacağım. İki tane listemiz, grubumuz var. Bir kasa katlama teklifimiz, aylık fiyatımız iki yüz elli lira. Bir de WhatsApp grubumuz var. İletişim numarası altta. Gelmek isteyen arkadaşlar bana o ya da o bana özelden yazarak detaylı bilgi alabilirler. WhatsApp grubu aylık fiyatı iki bin liradır. Dolayısıyla arkadaşlar düşük misli oynayan arkadaşların, yani elli lira yüz lira kupon yapanların gelmelerinin hiçbir anlamı yok. E, diyeceksiniz ki abi üçüncü bir grubun daha vardı, V I P Telegram grubu. O nerede? Onu tamamıyla ücretsiz yaptık. Neden mi? Çünkü e, sağ olsun Eren Bey <coughs> e, bayi kodunu şuraya şöyle bırakacağım arkadaşlar. Bunun da sebebi e, iddaa nokta com'dan oynayanlar bayi kodunu üç yüz dört sıfır yetmiş yedi olarak değiştirsinler. Oynamayanlar, başka farklı sitelerden oynayanlar hemen iddaa nokta com'u indirip bayi kodunu üç yüz dört sıfır yetmiş yedi olarak seçerlerse, bana da bir tane ekran görüntüsü atarlarsa ben de onları ücretsiz olarak misafir edeceğim. Hem de süresiz arkadaşlar. Süresiz. Yani bir grupta katıldı, süresiz olarak sizi misafir ediyorum. Tek şartımız aktif oynamak arkadaşlar. üç günde bir bayimiz kontrol ediyor. Aktif oynamayanlar gruptan çıkartılıyor. Bilginize. Hazır böyle bir fırsat varken bence gelin derim. Çünkü dün pazartesi günü dört adet kupon paylaştım. <coughs> iki adet de canlı paylaştım. Full çektik arkadaşlar. Gelin, bekliyorum.
Evet. <clears throat> Hemen kısa kısa başlayacağım. Çok uzamasını istemiyorum. Bugün Galatasaray'ımızın maçı var. Perşembe günü Eintracht Frankfurt'ta bu maçın skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla bir ya da iki kişiyi e, ücretsiz olarak misafir edeceğiz V I P grupta. Tabii V I P grupta misafir olabilmek için sadece skor bilmeye gerek yok. Dediğim gibi iddaa nokta com'dan üç yüz dört sıfır yetmiş yedi üzerinden oynarsanız, bana da bir ekran görüntüsü atarsanız zaten bu grupta yer alacaksınız. Arkadaşlar ağırlıklı kupa maçlarımız var. Biliyorsunuz zaten ben kupa maçlarında ana bahis vermiyorum ve yüksek misli asla önermiyorum. Canlıdan bakarak maçları izleyerek canlıdan alarak ilerlemeniz en doğrusudur bu tür maçlar için. Çünkü bu maçlarda takımların nasıl çıkacağı, işte ne bileyim puanı bir puan için mi oynayacaklar ya da puanı kendi sahasında mı alacaklar? Bunları kestiremediğimizden dolayı bu tür maçlarda maç önü ya düşük misli oynayacağız, erken gole karşı tedbir amaçlı, ya da canlıya bırakacağız. En güzeli canlı aslında arkadaşlar. Bu tür maçlarda canlı almak. Söyleyeceğim zaten hangi maçlarda canlı almak çok daha mantıklı diye. Hemen başlıyoruz. Oranlar da güzel. Güzel oranlardan bugün denemeler yapacağız. Umarım başarılı bir gün geçiririz diye ümit ediyorum. Evet, skor sorumuzu sorduk. İlk maçımız, öncelikle tabii ki beğenileri hatırlatalım. Bir like, bir hype biliyorum. Bu üçünü bekliyorum. Güzel sorular kullanmıştım. <laughs> Evet, beğenilerle başlayalım. Saat on dokuz kırk beşte Kopenhag Bayer Leverkusen'i ağırlıyor. Arkadaşlar ana bahsim yok. Tarafına da çok bulaştırabilecek maçlar değil. Zaten seçtim biliyorsunuz, ben kolay kolay taraf bahsi vermem. Onun için de gollere yönelmek daha mantıklı. Ee, maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim mücadele. Öne çıkarttığım karşılıklı gol var. Ee, tabii grubumuzda karşılıklı gol varı sevmeyen arkadaşlar var. Ee, dolayısıyla iki buçuk üst buna da varım ama biraz böyle zor gibi duruyor. Karşılıklı gol var yanıltmaz gibi duruyor. Ama tabii ki iki buçuk üst denemek isteyenler de bol şans. Ben sadece karşılıklı gol var alıp çıkacağım arkadaşlar. Üstüne üstüne bulaşmayacağım. Son karar sizlerin tabii ki yine de. Şimdi bir diğer maçım saat on dokuz kırk beşte Kulüp Brugge Monaco'yu ağırlıyor. Şimdi iki takımı da severiz. İki takımı da çok yakından takip ediyorum. <clears throat> Gerçi diyeceksin ki hepsini mi? Hepsini takip, takip ediyoruz da. Fakat şimdi buradaki oranlar bana bir garip geldi arkadaşlar. Yani e, bir tık favori Monaco olarak göstermişler de fakat Kulüp Brugge'de yabana atılacak bir takım değil. Ben Kulüp Brugge tarafındayım ama tarafına bulaşmayacağız. Sanki bu goller bize bol gol, bu maçlar bize bol gol vaat ediyor. Gollere yöneleceğim ben arkadaşlar. İki buçuk üst diyeceğim. Kim atarsa atsın. Ben çünkü bir taraftan böyle çok böyle hani anlatmak istemiyorum. Çünkü hani belki farklı da düşünemiyorum ya da bir an yanılmış olabilirim. Ben Kulüp Brugge tarafındayım ama e, belki de Monaco tek başına maçı üste taşır. Ben bana göre Kulüp Brugge burada tek başına maçı üste bile taşıyabilir.
Bakalım yarın göreceğiz. Ben onun için iki buçuk üst diyeceğim arkadaşlar. Tabii bu maçın olası nedir? Karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınması bana göre oldukça olası. Ee, düşük misli oynayan arkadaşlar bu şekilde değerlendirsinler ama ben iki buçuk üstü daha çok ön plana çıkartıyorum. Çünkü dediğim gibi tarafların bir tanesinin bana göre üç sıfırı var. Onun için üç sıfır. üç üst diyorum. Hep zaten söylüyorum. Eğer bir maçın böyle karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorsanız önceliğiniz K G olması lazım. Tarafın bir tanesi tek başına üst tane aça atar diyorsanız önceliğiniz üst olması lazım. Şimdi bu maçın olası normal şartlarda olası K G ve iki buçuk üst. Ama biliyorsunuz ben hislerimle kolay kolay da yanılmam. Ben bugün sanki bir tarafın bile tek başına maçı üste taşıyabileceğini düşündüğümden dolayı üst diyorum arkadaşlar. İşin aslı bu. <clears throat> Birçok videoda söylemişim zaten. Ben bazen yeri geliyor böyle hislerime bakarak söylüyorum. Hislerimle hareket ediyorum. Ki kolay kolay bugüne kadar da yanılmadım. Bunda da yanılacağımı zannetmiyorum. Tabii top yuvarlak, yarın izleyip göreceğiz. Üst alalım geçelim arkadaşlar. Kim ne yaparsa yapsın. Madem böyle kararsız kaldık, üst alalım. Evet, saat yirmi ikide Newcastle Barcelona'yı ağırlıyor. Burada Barcelona deplasmanda olmasına rağmen favori gösterilmiş. Tabii çok böyle ağır favori değil tabii ki Newcastle'a karşı. Tabii Barcelona her zaman için biliyoruz makine gibi çalışan bir takım. Özellikle e, Lamine Yamal harika bir çocuk. Süper bir futbolu var. Bence gene takımı sırtlarlar diye düşünüyorum. Burada da gene iki buçuk üst diyeceğim arkadaşlar. Ve maçın olması gerekeni karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Ben bu sefer Barcelona'ya güveniyorum arkadaşlar. Barcelona'nın iki tane gol atanına da bir altmış gibi bir oran verilmiş. Neden olmasın, hazır bu oranı bulmuşken bence deneyelim. Her zaman için Barcelona maçlarında bu oranı bulamayız. Hazır bulmuşken deneyelim ama tabii ufak misli zaten. Zaten düşük misli oynayacağız. Yüksek misli asla oynamayacağız. Düşük misli oynayacağız. Barcelona'nın iki tane golüne bir altmış. Yanında böyle bir tane daha bulduk mu böyle hemen yapıştırıp geçelim derim. Gene de tabii son karar sizlere. Tabii bir tane daha söyleyeceğim böyle oranı fena olmayan bir maç. Onları hemen yapıştırıp geçeceğiz. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun deriz arkadaşlar. Evet, YouTube kuponumuzun ilk maçı bu. Barcelona iki tane atar. bir elli yedi gibi bir oranı var. Bu tabii Nesine oranı. Evet, saat yirmi ikide beğenilere tekrar hatırlatalım. Sporting Lisbon Almaty'yi ağırlıyor. <clears throat> Yani çok anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Almaty'nin kadro kalitesi zaten belli. Sporting Lisbon'un karşısında bence e, gol bulmaları biraz zor gibi duruyor. iki buçuk üst diyeceğim de iki buçuk üstte çok komik bir oran verilmiş. Şurada enteresan tuhaf bir şey var arkadaşlar. Şimdi iki buçuk üstte Nesine oranlarla konuşuyorum. iki buçuk üstte bir on sekiz vermişler. iki buçuk üzerinde Sporting Lisbon galibiyetine bir on beş vermişler. Ya dalga mı geçiyoruz ya? bir on üst bir on sekiz iken iki buçuk üzerinde galibiyeti bir on beş nasıl olur ya? Nasıl olur? Alay mı ediyorsunuz ya?
Hani bir yirmi dersen tamam derim, anlarım da bir on beş ne ya? iki buçuk üst alırım. Zaten iki buçuk üst ve taraf alacağım bir on beşte. Niye alayım? iki buçuk üst alırım bir on sekizde. Arkadaşlar ben burada neye gittim biliyor musunuz? Ben burada Sporting Lisbon'un ilk yarı önde kapatacağını düşünüyorum. Oran biraz düşük, kupon tamamlama adına değerlendirilebilir ve Sporting Lisbon'un üç tane golünü deneyelim derim. Oran çok böyle tatmin edici değil ama ben burada çok rahat böyle üç bir, dört bir, dört sıfır böyle bir gol bekliyorum. Gol dördüsü bekliyorum daha doğrusu Sporting Lisbon tarafından üç tane golünü de deneyelim derim arkadaşlar. Oran da böyle bir tık böyle iyi olan ama bu maçı en çok e, canlıda takip etmek lazım. Canlıda bakacağız. Canlı bence çok daha güzel olur. E, erken gol gelmezse zaten Sporting Lisbon'un iki golü, üç golü oldukça olan zıplar. Hemen değerlendirin derim. Evet, bir diğer maçımız tekrardan beğenileri hatırlatalım. Saat yirmi ikide Manchester City Napoli maçı. Zor bir maç arkadaşlar. Yani çok baktım bu maça. Ee, ne olabilir diye düşünüyorum. Çok zor bir maç bana göre. Ben burada iki üç gol diyeceğim. Yüksek orana gideceğim arkadaşlar. Tabii olması gereken ne? Hani böyle sanki iki birlik bir City galibiyeti gibi duruyor. Dolayısıyla ama ben gene de her türlü ihtimale karşı hani iki sıfır olabilir, bir bir olabilir, üç sıfır olabilir. Ee, geçen hatırlayın ee, Manchester City kimle oynamıştı? Hemen söyleyeceğim. üç sıfır yenmişti. Bizi de yanıltmıştı. Manchester City, Manchester City, hmm, um, Manu yok, hayır. Neyse arkadaşlar bulamadım, geçelim. üç sıfırdı değil mi? üç sıfır yenmişti, öyle hatırlıyorum ben. iki üç gol yüksek orandan tekli ya da sistemde değerlendirilebilir. Tabii dediğim gibi hani iki birlik bir Manchester City galibiyeti bekleniyor tüm dünyada. Ee, burada da buna göre işte evvel iki tane golü değerlendirilebilir. Ben düz Manchester City galibiyetini e, deneyeceğim. Taraf olarak deneyeceğim. Zor mu? Evet zor. E, bir elli gibi bir oran var. Oran riski karşılıyor. Manchester City galibiyetine bu oranları bulmamız biraz zor. Tabii rakip, rakip de Napoli olunca işler biraz ters gidecek, gidebilir. Onun için biraz yüksek açmışlar. Ee, deneyelim derim arkadaşlar. bir elli orandan neden olmasın? Denemekte fayda var. Zaten düşük bir oynayacağız. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Ha gelmezse de bana sonra yazıp da abi öldük bittik, mahvolduk, işte vermiş olduğum bahislerin yarısı gelmedi falan filan diye yazmayın arkadaşlar. Açık açık da söylüyorum zaten. Bunlar kupa maçı. Ben kupa maçlarına kolay kolay oynamam. Oynamanızı da tavsiye etmiyorum. Canlıdan ilerlemeniz çok daha mantıklı. Ama yapabilecek hiçbir şey yok. Maç önü kuponlar mutlaka yapılacak tabii. Son maçım ve son kez de bir beğenileri hatırlatalım. Skor sorumuz Eintracht Frankfurt Galatasaray'ı ağırlıyor. Gollü mücadele bekliyorum arkadaşlar. iki buçuk üst diyeceğim ve ben ee, Maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Ev sahibi tarafında Eintracht Frankfurt'un da iki tane atarını deneyeceğim arkadaşlar. Ee, bir elli bir gibi de bir oranı var. Hemen az önce ne dedim? Barcelona iki tane atar bir elli yedi. Eintracht Frankfurt iki tane atar bir elli bir arkadaşlar. Alman takımlara karşı Galatasaray'ın biraz böyle zaafı var. Çok da böyle iyi gelmiyor Galatasaray'a. Bakalım neden olmasın. Hep birlikte izleyip yarın göreceğiz. Evet. YouTube kuponumuzu da verdik. Ne dedik? Barcelona iki tane atar. Eintracht Frankfurt iki tane atar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Nereden baksanız iki otuz iki otuz beş bandında. Bu da bir resmi oranı. İddaanın kendi sitesinde iki altmış iki yetmiş, yurt dışında üç oranıdır arkadaşlar. Denemek isteyenlere de bol şans diliyorum. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Sizler de mutlaka yazın arkadaşlar. Galatasaray maçının skorunu ben de merak ediyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bakalım kimler bilebilecek, kimler. Hepsini de yorumların zaten hepsini okuyorum. Ee, yazın bir bakalım, istişare edelim. En azından herkes sizlerden belki bir fikir ya da farklı bir düşünce olabilir. Ha evet, bu, bu seçenek ben düşünmemiştim. Bu siz, sizin sayenizde aklıma geldi falan filan gibi şeyler olabilir. Yazın arkadaşlar, yazın. Bol bol mesaj yazın ki ben de okuyayım. Evet. Bayi kodunuzu da bu arada değiştirmeyi unutmayın. üç yüz dört sıfır yetmiş yedi şurada yukarıda yazıyor zaten. Hemen bana da bir ekran görüntüsü atın. Hemen ben de sizleri gruba alayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.